Ben kaç günden beri video atmıyorum ya. Herhalde bugün üçüncü günü. Tamam, on iki gündür cük video atmıyor olabilirim. Ama beni affedeceğinizi düşünüyorum. Canım sağ olsun ya.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim.
Arkadaşlar hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynayacağız ama ondan önce sizlere birkaç bir şey demek istiyorum. on iki gündür kanala uzun video gelmiyordu. Biliyorsunuz hep YouTube Shorts atıyordum. Bunun sebeplerinden biri arkadaşlar benim L G S döneminde olmam ve L G S için hazırlanıyor, hazırlanıyor olmam. Bu yüzden dolayı arkadaşlar çok vaktim yok. O yüzden YouTube Shorts atıyorum. Ama inşallah uzun videolarda atmaya devam edeceğim. Bugün gayet güzel bir Skywars videosu çektim. Birazdan onu izleyeceksiniz. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler diliyorum. Ha, bu arada arkadaşlar like atmadıysanız ve abone olmadıysanız aşağıdan iki saniyenizi ayırarak bir like atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. İyi seyirler. Şu anda mükemmel bir map'teyim. Bu map bayağı güzel bir map. Direkt sandık da bana yakın ortadaki. Hemen onun yok lan, ortada değilmiş o. Bizim sandıkmış. Ortadaki sandık sandım. Her neyse direkt ortaya gidebilirim gene. E, hızlıca şuradan eşyalar alacağım. Lan lan bu kadar niye hassasiyet? Lan hassasiyet niye bu kadar düşük? Heh. Okey. Bu da çok geldi bu arada. Hop, şunların hepsini bir al. Şu hassasiyeti düşür ya. Tamam. Hassasiyetim bu arada çok kötü. Şu bir... Heh, tamam aldım. Bu, bu hassasiyet ya. Hop, hızlıca bir eşyaları giyin. Ee, kılıç çekele. Buraya şey tamam okey git. Ya Allah bismillah. Şimdi kafama bir ok gelecek, öleceğim ya. Bak okçu varmış. Lan ben niye ok, direkt ortaya geldim ya. Of. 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 Şu. Benim lav koyduğum adamı bir kesse var ya çok iyi olur. Balta gayet iyi. Daha açılmayan var mı? Şu da açılmamış herhalde. Ona bir bakayım ben. Hop şöyle. Çakmak var, alınır. Tamam iyi iyi. Bir dakika. Hızlıca şunu bir değiştir. Kaç vuruyorsun sen? dokuz. Tamam bu da iyi. Şunu al elime. Okey yukarı bir çıkabiliriz artık da. Kaç kişi kaldı? dört kişi kaldı. Ya Allah bismillah. Şunu bir alırsam sevinirim. Sandık geliyor. Alamam. Oy. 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 Sen kaç vuruyorsun? altı vuruyorsun sen. Baltanın yanında hiçbir şey. Her neyse, e, ne çıkmıştı bana? Elmas kask. Çok koruma kaç? iki. Tamam o da gayet iyi. Bu arada şu an birincilik şansım var. Hem de bayağı bir var. Keşke yayım olsa ya. Uf. O kötü oldu. Yayım olsa daha güzel olacaktı da.
Neyse adam yok mu ya? Nerede adamlar? üç kişi kalmışız. Biri benim, iki kişi. Lan öbür adamlar nerede? Allah Allah. Yok ya, buradan imkansıza yakın vurmam. Yok yok, gelsin oyunuma. Öbür adam nerede? İkisini bir gözetleyeyim ya, bakayım nasıllar. Aa, iki tane şey çıkmış lan, kazma balta. Tamam okey, böyle kalsınlar. Ee, şurada biri. Öbürü nerede? Görünmüyor ya. Öbürü de şurada. Okey bu arada e, benim şeye ihtiyacım var lan. Hemen benim acil bir bota ihtiyacım var. Biri orada, biri aa, biri gidiyor ona. Aa, ona gidiyor. Ben de mi dalsam lan? Ben de mi dalsam? Keşke yayım olsaydı ya. Of. Tam beş saniye sonra yenilenecekler. Direkt bana bir tane de bot atar inşallah. Çok iyi. Şöyle bayağı bir yay verdi de. Oo, bayağı bir şeyler veriyor bu arada. Çok aldım. Çok aldım. Hepsini boşaltmak istiyorum. Şu anda şöyle hepsini boşaltacağım yani. Ne varsa kötü olan hepsini boşaltacağım. Bana yaramayan. Ee, gerek yok. Teşekkür. Bir dakika, benim şeyim ne? Altınmış. Bir dakika, bu ne? Koruma. Bu ne? Uzun mesafe koruması. Bu uzun aynı. Kaç bu? üç. Okey. Şunu alacağım. Bana bot lazım arkadaşım. Bot verir misin bana artık? Aha bot attı. Vallahi bot attı. Çok iyi. İkinci altın elma. Şş, üçüncü pardon. Şöyle yap. Ee, abi orada. Bot verdin. Okey. Çok iyi. Yay verdin. Sonunda yay verdin. Vallahi sonunda yay verdin. Yemin ediyorum sonunda yay verdin. Hop, burada ne var? Hop, şu bende ne var? Koruma iki. Koruma iki. Aynısıymış da tak bir daha. Tamam gel bakayım sen buraya. Neredesin sen? İki kişi mi kaldık seninle? Yo. Haydi bakalım. Evet, birini attım mı atamadım. İkinci ok atamadım gene. Of, çok kötü oldu bu. Her neyse, bir daha mı yenilendi bunlar? Yo. Bunların ikisi de bana oynarsa var ya çok kötü olur benim için. Bunların ikisi de bana oynarsa çok kötü olur benim için. Öbür adam nerede? Oho, şu an çok sıkıntı. Ben kendim yaktım.
Kaç tane okum var benim? Bu arada sınırsız okum var ya, gayet iyi. Şunu da al. Gene yenilendi. Bakalım neler çıkacak. Of. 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 İşte ben buna kıyak derim. Ben buna kıyak derim. Buna da kıyak derim. Gayet iyi. Ateş koruması beş. Bende ne var? Ateş koruması beş. Ay dört var bir dakika. Bu kaç? Bu da dört. dört müydü lan? beş olabilir. Tam hatırlamıyorum Roma rakamlarını. Al bunu da. Lazım olur. Elbet bir gün lazım olacak. Hadi oğlum yiyin birbirinizi orada da. Çıkart bir. Atamadım. Lan atamıyorum. Ok atamıyorum ya. Allah kahretmesin. Tam onlar yiyecek orada birbirlerine. Burada ne var? Gene Ender Pearl. İskelet çağırma gayet güzel. Ateş koruması. Ateş koruması. Kaç bu ateş koruması? Bu da aynı. Tamam ok al ya. Yay al. Paso. Gene şey Ender Pearl. O T N T de var. T N T'leri de çökert. Bayağı kasıldık bu arada. Eğer bu eli alamazsak çok kötü olacak. Bu arada oğlum zaman gitti. Ben bir Ender Pearl atsam oraya yetişir mi? Gider de. Alırım onu ben. Ölmedi lan. Adam ölmedi ya. Tamam düştü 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 düştü. Biri düştü. Birini attık. Gayet iyi. Öbür adamı bulmam lazım şimdi. Öbür adam nerede? Lan ne oluyor bana ya? Öbür adam nerede? Aa orada. Attım Ender Pearl. Geldim yanına. Nerede? Burada arkasındayım. Hadi. Nereye attı? Oraya attı ya. Allah belanı vermeye. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. T N T mi atacağım ona? T N T mi atacağım ona? Düştü yere ve kazandık. Win. Çok iyi arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.